Merdan Yanardağ, yeni bir aydınlanma ve modernite. İnsanlık yeni ve dijital bir orta çağa giriyor. Bir sınıf olarak burjuvazi kendi öncülük ettiği modernite ve aydınlanmaya ihanet etmiş durumda. Bu nedenle insanlık işçi sınıfının tarihsel ve ideolojik öncülüğünde moderniteyi aşmaya, daha indirgenmiş bir ifadeyle kapitalizm sonrası bir toplum kurmak için mücadeleyi sürdürürken modernitenin kazanımlarını koruma sorunuyla karşı karşıya kaldı. Bu belki de tarihinin bir cezasıydı. Moderniteyi aşarak eşitlikçi, adil ve özgür bir toplum kurmayı başaramamanın cezası. Ancak modernite dar ve düz anlamda birebir kapitalizmde değildir. Burada bizim için söz konusu olan şey insanlığı tarihsel olarak ileriye taşıyan kazanımlarıdır. Buna insanlığın ilerici birikimi diyebiliriz. İnsanlık ve tarih o ilerici birikimi içererek ilerler, reddederek değil. Modernite ve aydınlanmanın kapitalizmle olan tarihsel bağlamı günümüzde büyük ölçüde kopmuştur. Bu nedenle onu yeni bir bağlam içine yerleştirmek gerekiyor. Bir sınıf olarak gericileşen burjuvazinin, kapitalizmin kar yasasının onun tekelci karakterine karşın gezegeni bir felakete, daha doğrusu bir yok oluşa doğru sürüklediği bu dünya, tarihsel koşullarda modernite ve aydınlanmanın değerlerini temsil edemeyeceği açıktır. Burjuvazi zaten aydınlanma ve moderniteyi büyük ölçüde terk etmiştir. İnsanlık yeni ve dijital bir orta çağa giriyor derken bu saptamanın daha çok Batı dünyası ve kapitalizm için yapıldığını belirtmek isterim. Çünkü iç içe geçmiş iki süreçten söz etmek istiyorum. Bir yanda dijital bir orta çağa sürüklenen Batı dünyası, diğer yandan da otantik anlamda orta çağını hala aşamamış büyük bir Doğu İslam dünyası bulunuyor. Bu saptamanın kapsamı içine dünyanın güneyini de bütünüyle alabiliriz. Ancak Doğu İslam dünyasının özgün bir yanının olduğu da hep akılda tutulmalıdır. Başta enerji havzaları olmak üzere dünyanın zengin doğal kaynakları üzerinde oturan İslam ülkelerinin otantik anlamda da orta çağda tutulması, batılı beyaz adamın sömürgeci siyasetinin ve kültürünün bir sonucudur. Bu toplumların feodaliteyi sadece bir iktisadi ve tarihsel kategori olarak değil, aynı zamanda toplumsal, hukuksal, siyasal, kültürel ve ideolojik bakımdan da aşarak aydınlanma ve modernite süreçlerine dahil olması, sömürgecilik ve yeni sömürgeciliğin alanını bütünüyle yok etmese bile büyük ölçüde daraltacaktı. Modern ulus devletlerin kurulması, bağımsızlıkçılık, akıl ve bilime esas alan rejimlerin bu sonuçlara yol açması kaçınılmazdı. Kemalizme ve İslam ülkelerinde Kemalizmi izleyen ulusalcı ya da ulusal sol hareketlere karşı Batı'nın gösterdiği alerjinin altında bu olgu yatar. Sömürgeci beyaz adama göre laiklik, demokrasi ve medeni kanun gibi değerler batılı toplumlara aittir.
Bu onların doğasından gelir. Laiklik, demokrasi, aydınlanma ve modernite İslam dininin ve dünyasının doğasına aykırıdır. Onlar kendi kültürel ve tarihsel dokularına özgü, en fazla sandığa dayalı ve fakat din, inanç merkezli bir bilgi ve hayat anlayışını esas alan düzen kurabilirler. İşte bu oryantalist yaklaşımın üzerine siyasal İslamcılar da atladı ve evet dediler. Emperyalizmle siyasal İslamcılık arasındaki bu ahlaksız ilişki ve kirli işbirliğinin altında söz konusu örtüşme, dinci hareketlerin ve ortaçağ artığı güçlerin iktidar hesapları yatar. Beyaz adamın sömürgeci ve emperyalist projeleriyle İslamcıların hesapları arasındaki bu örtüşme, Afganistan dramının da Orta Doğu'da oluk oluk akan kanın da altında yatan nedendir. Dolayısıyla siyasal İslamcılık son çözümlemede Batı'nın bir soğuk savaş dönemi imalatı, emperyalizmin hala işlevsel olan bir ürünüdür. Sermayenin moderniteye ihanet etmesi sebebiyle insanlığın bir yandan yeni bir aydınlanma için mücadele etmesi gerekirken, Doğu İslam dünyası ise bildiğimiz anlamda klasik modernitenin kazanımlarını elde etme ve kurumsallaştırma ihtiyacıyla karşı karşıya. Bu anlamda aydınlanma ve modernite yeryüzünde henüz tamamlanmamış bir projedir. İnsanlığın ilerici birikimi yeryüzünde bütünüyle içerilemeden, diğer bir anlatımla aydınlanma ve modernitenin insanlığa vereceği şeyler tükenmeden bu tarihsel aşamanın geçilmesi mümkün değildir. Yugoslav Marksist düşünür Slavoj Zizek, Taliban modernitemizin bitmemiş bir proje olduğunun kanıtıdır diyor. Son derece haklı. Ünlü sosyolog yaptığı saptamayı şöyle geliştiriyor. Batı'nın Afganistan'da başarısız olduğu, çünkü yerel koşulları ve gelenekleri göz ardı ederek kendi toplumsal ve siyasal düzen fikrini orada uygulamaya çalıştığı yönündeki eleştiriyi sık sık duyuyoruz. Ancak daha yakından bakıldığında Batı'nın aslında yerel oluşumlarla bağlantılar kurmaya çalıştığı ve bunun sonucunda yerel savaş ağlarıyla anlaşmalar vesaire yaptığı görülebilir. Bu tür girişimlerin uzun vadeli sonucu Türkiye'de gördüğümüz gibi yalnızca küresel kapitalizm ve yerel milliyetçiliğin birleşimi olabilir. Alman filozof Jürgen Habermas'ın da söylediği gibi modernite bitmemiş bir projedir ve Taliban bunun kanıtıdır. Yukarıda ileri sürdüğüm görüşlerin, tezlerin tarihsel ve teorik arka planını da kısaca ifade etmekte yarar görüyorum. Feodalizme karşı mücadelede devrimci bir rol oynayan burjuvazi, kendi düzeninin oturmasından sonra sistemi koruma refleksiyle tutuculaşır. Hatta burjuva devrimlerinin eşitlik gibi soyut ilkelerini mantıki ve somut sonuçlarına ulaştırmak isteyen Jakoben hareketler karşısında eski kurumlara sarılmaya başlar. Bu tehlike karşısında burjuvazinin bir kanadı kısa süre önce siyasal ve toplumsal egemenliğine son verdiği feodal sınıflarla yeniden bağ kurar ve tutucu taşrayla birleşir.
İktidara gelerek siyasal egemenliğini tesis eden, iktisadi düzenini sağlamlaştıran burjuvazi devrimci niteliğini yitirir. Dolayısıyla burjuvazinin önemlice bir kesimi kültürel ve politik planda muhafazakarlaşır. Geç kalan burjuva devrimlerinde ise bu sınıfın tutuculaşması çok daha hızlı gerçekleşir. Hatta bu gericileşme durumu devrim süreci tamamlanmadan henüz devrim devam ederken başlayabilir. Ancak burjuva devrimlerinin başarıya ulaşmasıyla birlikte Batı'da ortaya çıkan ilk eğilim dincilik değil muhafazakarlık oldu. Çünkü Batı'da burjuva devrimleri aydınlanmanın ardından radikal şekilde gerçekleşti ve modernleşme sürecini derinleştirerek onu iktidarlardan bağımsız şekilde onların değişiminden etkilenmeyecek derinlikte nesnel bir süreç olarak yaşamın içinde geliştirdi. Dolayısıyla dincilik değil, muhafazakarlık toplumu daha ileriye taşımaya çalışan güçler karşısında hızla egemen sınıfların tutucu ana akımlarından ve gelenekçi siyasal pozisyonlarından biri haline geldi. Burjuva devrimine eklemlendi. Bu yanıyla muhafazakarlık aydınlanmanın kazanımı olan akılcılığı ve modernitenin ürünü olan kavram ve araçları devralır. Fakat onları büyük ölçüde geçmişi bugün içinde ihya etmek için kullanır. Tarihe karışmış bir dönemin ve sınıfın düşünsel planda belli bir aydın kesimi tarafından yüceltilerek bugüne taşınmasıdır. Ancak muhafazakarlık kapitalist modernleşme süreçleriyle iç içe geçmiş, bu tarihsel akış ve hayatın zorlamasıyla birlikte sürekli olarak yenilenmiştir. Modern muhafazakarlık sanıldığı gibi bugünü ve hayatın gerçeklerini bütünüyle reddetmez. Muhafazakarlık pragmatisttir ve bu yanıyla yine sanılanın aksine geçmişi ihya etmek anlamında reaksiyonerlikten ayrılır. Dincilik ise modernite ve aydınlanmanın kazanımlarını, örneğin akılcılığı bütün kavram ve araçlarıyla kategorik olarak reddeder. Aklı değil, nakli belirleyici sayar. Diğer bir ifadeyle bilimi ve rasyoneliteyi değil, göksel esini, kutsal sözü yani vahiy temel alan bir bilgi ve hayat anlayışı tartışılmaz olarak benimsenir. Tanrı odaklı bilgi anlayışı, daha geniş bir ifadeyle inanç merkezli bir eğitim, öğretim ve yönetim anlayışı hayatın her alanında, siyasette, ekonomide, hukukta, yaşamda esas alınır. Bu nedenle AKP muhafazakar değil, dinci bir partidir, siyasal İslamcıdır. Dolayısıyla son çözümlemede Taliban ya da başka bir Sünni siyasal İslamcı hareketten özü itibarıyla farkı yoktur. Modernite ve aydınlanma Türkiye içinde bitmemiş bir projedir. Bu nedenle insanlığın ilerici birikiminin ve Cumhuriyet'in kazanımlarının savunulması devrimci bir tutumdur. İhtiyacımız olan ve kazanmak için mücadele etmemiz gereken şey yeni bir aydınlanma ve modernitedir. Merdan Yanardağ.